dörtten iki nokta biri çıkartırsam bir onda dokuz. Başında eksi var. Eksi bir onda dokuz, eksi bir. İşaretler aynı. Topluyorum ve işareti koruyorum. Sonuç eksi iki onda dokuz. ikiden dört onda dördü çıkartıyorum. Sonuç eksi iki onda dört. Başında bir eksi daha var. Artı oluyor. bir onda birden üçü çıkardığımda eksi bir onda dokuz. Yine başında eksi var. Artı oluyor. Dolayısıyla iki onda dört artı bir onda dokuz elde ediyorum. Bunları da topladığımda iki bir daha üç. onda dört ile onda dokuz topladığımda bir nokta üç. Sonuç üçe bir nokta üç eklersem dört onda üç. iki virgül sıfır üç ile iki virgül biri topladığımda bunu bakın iki virgül on gibi düşünün. on ile üçü toplayınca virgülden sonrası on üç olacak. iki, iki daha dört. O halde dört virgül on üç. Şu eksiği buraya dağıtabiliriz. Eksiği buraya dağıttığımızda burası komple artı olacak. üç onda üç ile biri toplarsam dört onda üç. dört onda üçü sıfır onda bir ile çarptığımda bir basamak küçülecek. Yani virgül sola gidecek. sıfır virgül kırk üç. Kalanlar eksi dört virgül on üç ve sıfır virgül kırk üç artı. Tabii büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini vereceğiz. sıfır virgül kırk üçü bunun altına yazıyorum. Çıkarttığımda buradan sıfır, on birden dört çıktı, yedi. Burada üç kaldı, onluk verdi. üçten sıfır çıktı, üç. üç virgül yedi ama sonuç büyük olan negatif olduğundan eksi üç virgül yedi. dört onda dörtten iki onda ikiyi çıkarttığımda iki onda iki, beş onda beşten iki onda ikiyi çıkardığımda üç onda üç. bir onda birden üç onda üçü çıkartırsam büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini verdiğimizde eksi iki onda iki, başında bir eksi daha var. Artı oldu ama bir eksi daha var. Dolayısıyla işleme devam edersek üç onda üç, başında eksi var. Eksi üç onda üç, eksi iki onda iki. İşaretler aynı, topluyorum. beş onda beş, işareti koruyorum. Sonuç eksi beş onda beş. dörtten dört virgül yetmiş yediyi çıkardığımda dörtler gidecek. Eksi sıfır virgül yetmiş yedi. Eksiler artı oldu. sıfır virgül yetmiş yedi ile sıfır virgül üçü topladığımda, yani yetmiş yedi ile otuzu topladığımızı düşünün. Virgülden sonra iki basamak olarak yüz yedi olacak. Yani bir basamak büyüyecek. Virgülden sonra iki basamağa devam edersek bir virgül sıfır yedi. ondan üç virgül sıfır dokuzu çıkardığımızda altı virgül doksan bir, iki tane eksi artı oluyor. Dolayısıyla kalanlar eksi bir virgül sıfır yedi artı altı virgül doksan bir. altı virgül doksan birden bir virgül sıfır yediyi çıkarttığımızda sonuç beş virgül seksen dört.
bir virgül yirmi altıdan yedi virgül sıfır altıyı çıkartıyorum. Daha doğrusu yedi virgül sıfır altıdan bir virgül yirmi altıyı çıkarıp eksi koyacağız. Şu sıfır altılar gidecek. yediden bir onda ikiyi çıkarttığımda beş virgül sekiz ama büyük olan eksi olduğundan eksi beş virgül sekiz, iki tane eksi yan yana artı üç ile beş virgül sekizi toplarsam sekiz virgül sekiz. Eksi on bir eksi üç virgül iki işaretler aynı topluyoruz. İşareti koruyoruz. Eksi on dört virgül iki bu artının bir etkisi yok. Şurada bir eksi daha var. Dolayısıyla burası artı olacak. O halde kalanlar, şurada eksimiz var. Eksi sıfır onda sekiz artı on dört virgül iki. on dört virgül ikiden sekiz onda sekizi çıkartırsak sonuç. Yani bu işlemleri çok yaptığımız için artık yapmıyorum. Kafadan göremiyorsanız bunları alt alta yazıp çıkartmanız gerekiyor iyice görebilene kadar. Sonuç beş virgül dört. Eksiler artı oldu. Şu köşeli parantezin içine bakıyoruz. üç onda iki artı beş, sekiz onda iki. İşaretimiz eksi, iki onda bir var. İşaretimiz artı ve eksi iki var. iki onda birden ikiyi çıkardığımda sıfır onda bir. Eksi sekiz onda ikiyi de yanına yazarsam şurayı halletmiş oluyorum. Ne oluyor? Eksi sekiz onda bir. Zaten şu iki tane eksi de birbirini götürüyor. Artı oluyor. O halde sonuç eksi sekiz onda bir. Şuradaki iki tane eksi artı oldu. dörtten üç onda ikiyi çıkarıyorum ama dört eksi olduğu için dördün işaretini veriyorum. Eksi sıfır onda sekiz. Eksi bir daha. Şu köşeli parantezin içi eksi bir virgül sekiz. Şimdi şu parantezin içine bakalım. Şuradaki iki tane eksi artı oldu. Artı bir onda sekiz ve eksi iki virgül sıfır iki. iki virgül sıfır ikiden bir onda sekizi çıkardığımda sıfır virgül yirmi iki büyük olan eksi olduğu için eksi sıfır virgül yirmi iki. Bakın şurada bir eksi daha var. O halde sıfır virgül yirmi iki oldu. Artık şu köşeli parantezin içine bakabilirim. Biliyorum ki bir onda birin karesi bir virgül yirmi bir. Eksimiz var. Dolayısıyla sıfır virgül yirmi iki eksi bir virgül yirmi bir. Bu eksi sıfır virgül doksan dokuz yapar. Bir eksi de burada vardı. Dolayısıyla sonuç sıfır virgül doksan dokuz. Şu eksileri artı yapalım. kırk yedi onda ikiden ikiyi çıkartırsam şu parantezin içi kırk beş onda iki. Başında eksi var. Şuraya bakıyoruz. Şu ikisini yapacağım. yirmi üç virgül yirmi üçten kırk beş onda ikiyi çıkardığımda eksi yirmi bir virgül doksan yedi. bir onda ikinin karesi bir virgül kırk dört. Eksi bir virgül kırk dört. Eksi iki. Eksi üç virgül kırk dört. Başında bir eksi daha var. Artı oldu. Yani sonuçta kalanlar burası artı oluyor. Onu sola yazayım. üç virgül kırk dört eksi yirmi bir virgül doksan yedi.
Bunu yaptığımızda eksi on sekiz virgül elli üç elde ediyoruz. Bir eksi de başta olduğu için sonuç on sekiz virgül elli üç. üç çarpı bir onda üç, üç virgül dokuz eksimiz var. Şu parantezin içi eksi iki, eksi üç virgül dokuz, eksi beş virgül dokuz, eksi eksi artı oluyor. Şurası iki ile dört onda ikiyi çarparsak sekiz onda dört. sekiz onda dörtten üçü çıkartıyorum önce. beş onda dört, beş onda dört de burası artı olmuştu. beş onda dokuzu topladığımda burası komple on bir virgül üç, başında da eksi var. O halde sonuç eksi on bir virgül üç. üç onda ikinin karesiyle başlayalım. otuz ikinin karesini alacağız. otuz ikinin karesini alırken şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. iki azaltıyorum otuz çarpı iki arttırıyorum otuz dört. Bunu hesaplıyorum. sıfırı buna ver-, verdim. üç çarpı üç yüz kırk. üç ile üç yüzü çarptım dokuz yüz. üç ile kırkı çarptım yüz yirmi. Bunlar kafadan da yapılabilir. Dolayısıyla bin yirmi oldu. Kaç arttırıp kaç azaltmıştım? iki. Bunun karesini de ekliyoruz. ikinin karesi dört. O halde bin yirmi dört. Virgülden sonra iki basamak olacağı için on virgül yirmi dört. Şuraya on virgül yirmi dört yazıyorum. iki eksi on virgül yirmi dört eksi sekiz virgül yirmi dört. dörtten beş onda ikiyi çıkartırsam eksi bir virgül iki, eksi bir virgül iki, eksi sekiz virgül yirmi dört. Şu ikiyi eklediğimde kırk dört oluyor. Eksi bir, eksi sekiz, eksi dokuz oluyor. Eksi dokuz virgül kırk dört. Şu parantezin karşılığı, mesela bu bunun karşılığı, bu bunun karşılığı, bu parantez. Bu parantezin içine dikkat edelim. Ne var? Burada bir eksi üç var ve eksi dokuz virgül kırk dört var. Başında da eksi olduğu için artı dokuz virgül kırk dört, dokuzdan üçü çıkartırsam burası altı virgül kırk dört olur. Yani şurası komple altı virgül kırk dört. Şimdi şu parantezlere bakıyorum. Bakın bunun karşılığı bu. Ne var burada? Eksi bir var ve eksi altı virgül kırk dört var. Bu da ne yaptı? Eksi yedi virgül kırk dört yaptı. Sırada artık şu büyük parantez var. Son parantez. Onları da yazalım. Eksi iki, eksi yedi virgül kırk dört şurası, fakat başında bir eksi daha var. Artı yedi virgül kırk dört ve eksi bir var. Bu da ne yapıyor? Eksi iki, eksi bir, eksi üç, yedi eklersek artı dört. dört virgül kırk dört yaptı. Başta bir eksi daha olduğu için sonuç eksi dört virgül kırk dört.